Arkadaşlar, bugün sizlerle Google Play Store'da yirmi dolarlık e, kod, e, kod almayı göstereceğiz arkadaşlar. Kod ne işe yarar derseniz, mesela ben Minecraft'ı yüklemiştim, tekrar sildim. E, e, tabi bu kodu almadan önce silmiştim. E, almadan önce yüklemiştim, sonra tekrar sildim. Bu Minecraft Pocket Edition paralı arkadaşlar, kod kullan diyoruz. E, sonra size vereceğim linkte bu kod işte. Zaten girmeyecek, onu biliyorum. İşte. Tamam, çıkalım. Ee, arkadaşlar size vereceğim kod aslında ben vermeyeceğim. Size vereceğim linke tıklayarak e, kod alabilirsiniz. Ben linkimize girelim. Google Play Cube tabi F C olarak. Evet arkadaşlar, e, burada e, linkimiz oluyor. E, tabi ben e, aldığım için kodumu, burada daha kodumun yarısı, daha kodumu aktive etmedim, o yüzden e, burada kodumuz oluyor arkadaşlar. E, bu, bu mekanda ya şurada işte e, Go to Survey ile Why do I need to do this ile ilgili e, onun arasında bir tane kod oluyor. Onu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Onlar tıklayacak. Bunu on beş kişi tıklaması gerekiyor. Ya da ben arkadaşlarım falan vermeyeceğim diyorsanız Hotspot Shield'i yükleyip e, bağlantıyı başlayıp ya farklı bir tarayıcıdan giriş yapıp oradaki linki e, arama motorunu yapıştırarak tıklayabilirsiniz. Sonra buraya gelip sayfayı bir yenilerseniz falan gelir, böyle on beş kere yapmanız gerekiyor. Sonra böyle yaptıktan sonra arkadaşlar bize e, pardon arkadaşlar, yirmi beş dolarlıkmış, ben yirmi dolarlık sanıyordum. Evet, e, sizden bir isteğim daha var. Ben bunu on beş kişiye tıklattım işte, kendim yaptım birazında. Ben de böyle bir şey kaldı. Ee, e, ne yazıyor? Ben bu bu e, bu final adımıdır. Senin kodun e, kilitli, e, tamamlamak için sureylerden birisini yapman gerekiyor diyor. Tıklayalım bakalım. Ee, buraya geldi. Ne yapacağım ben burada ya? Ar- arama yapacağım. Ne yapacağım burada? Ne yaparım? E, gizli kontrol yapayım mı? Bakalım bakalım ne olacak acaba? Ya bu gizliliği mi bahsediyor direkt? Uncomplete. Yine aynı yer. Yine aynı şekilde bu kardeş. Ee, benim sizden istediğim arkadaşlar, ben size yirmi beş dolarlık bir Google Play Store kodunu almaya gösterdim. Siz de bu üçüncü adım nasıl geçilir bana onu gösterirseniz çok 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 yardımcı olur. Şu bir kodu kodlasak olur mu la acaba? Olur mu ki?
Bir dakika. Deneyelim bakalım. Evet. Kabul et. Devam et. Kodu kullan. Yapıştır. İşe yaramayacak. Evet arkadaşlar. Bir tane daha silsek mi acaba? Yine işe yaramadı. Evet, demek ki arkadaşlar buraları da açık olması gerekiyor. Dur. Şuraya bir girelim, yapıştırırsak ne olur? Yapıştır. Maps, haritalar. Resimler. Hop, geri git la, geri git. Harita harita bu harita, geri git la. Gitsene hacı. Evet e, arkadaşlar, sizden isteğim. Ben e, birinci ile ikinci adımı yaptım. Bu üçüncü adımda kaldım. Bu üçüncü adımı geçersek de dördüncü adım e, direkt zaten kodu bize veriyor. Ben bu kodu üçüncü adımı nasıl geçebilirim? Bunu lütfen bana e, linkine atın veya bir yerden ulaşın işte. Zaten açıklamalar kısmında e, bu linkin şeyini veririm. E, link e, sitesini veririm. Siz üçüncü adımı nereden e, nasıl yapılacak onu bana söyleyin. Facebook adresimi veya Gmail adresimden birisini yapıştırırım. Lütfen benimle irtibata geçip bu üçüncü adım nasıl geçilir e, bunu söyleyiniz. E, beğenmeyi ve de abone olmayı unutmayınız. E, ve arkadaşlar ben bu videoyu çektim. Sizden sadece bir isteğim daha var. E, reklamlara tıklarsanız herhangi bir reklam açılan Google AdSense'in reklamını bir tanesi tıklarsanız o oradan yeni açılan sayfayı da kapatırsan hiçbir sıkıntı yok. Onun için yapmanızı istiyorum. Onu da sadece iki şey istiyorum bununla. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye.